Aşağıdaki cümlelerin hangisinde özne eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır? Cümlede eksik olan ifade yükleme sorulacak kim ya da ne sorularından birine yanıt verdiğinde özne olur. Bu da cümlede öznenin eksik olduğunu gösterir arkadaşlar. Cümlelerimize bakalım. Kitaplarıma çok değer veririm. En yakın arkadaşlarımla da paylaşmayı istemem. Neyi paylaşmayı? Kitaplarımı veya onları. Burada eksik bir ifade var. Ancak bu ifade neyi sorusunun yanıtı olduğu için nesnedir. Yani bu cümlede nesne eksikliği var arkadaşlar. Çocuklarımızı en iyi şekilde yetiştirmeliyiz. Çünkü geleceğe yön verecek kişilerdir. Arkadaşlar, yetiştirmeliyiz fiili bu cümlenin birinci yüklemidir. Kim? Biz. Bu cümlenin gizli öznesi var. Kimi yetiştirmeliyiz? Çocuklarımızı. Bu ifade cümlenin belirtili nesnesidir. Geleceğe yön verecek kişilerdir ifadesi bu cümlenin ikinci yüklemidir. Kim geleceğe yön verecek kişilerdir? Çocuklarımız. Ancak o ifade cümlede gördüğünüz gibi yazılmamıştır. Dolayısıyla çünkü bağlacından sonra çocuklarımız sözcüğünün yazılması gerekir. Bu sözcük yükleme sorulan kim sorusuna yanıt verdiği için özne görevindedir ve bu cümlede özne eksikliği vardır. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olur arkadaşlar. Diğer cümlelerimize de bakalım. Veli toplantısına çok geç katılmasına rağmen en çok konuşan kişiydi. Arkadaşlar bu cümlede hata yok. Bunu geçiyorum. Gençlerin bazı durumlar karşısındaki tavırları toplumsal ve ahlak açısından da değerlendirilmelidir. Arkadaşlar, ahlak açısından ifadesinin kullanımı doğrudur. Ancak toplumsal açısından ifadesinin kullanımı yanlıştır. Dolayısıyla bu cümlede toplumsal sözcüğünden sonra açıdan sözcüğünün getirilmesi gerekir. Dolayısıyla bu da cümlede tamlama yanlışlığı olduğunu gösterir. Yani burada farklı bir anlatım bozukluğu var. Bunu geçiyorum. Bu kitapları geçen yıl almış ancak bunları okuma fırsatını bir türlü bulamamıştı. Arkadaşlar bu cümlede bunları sözcüğüne gerek yoktur. Çünkü bunları dediğimiz şey bu kitaplarıdır. Bu ifade hem birinci yüklemle hem de ikinci yüklemle uyumlu olduğu için bu cümlede gereksiz sözcük kullanımı vardır. Bunu da geçtik. Cevabımıza B seçeneği dedik arkadaşlar.